O benim erkek versiyonum olabilir, ben onun kadın versiyonu olabilirim.
Next.
Niye ya? Ben yapmak istiyordum taklidi.
<laughs> Yap bakayım. Ben ne yapıyorum?
Ben ne yapıyorum? <laughs> Zeynep hadi arabayla gidelim. <laughs> Çok heyecanlı.
Hatta Zeynep bana genelde WhatsApp'tan gönderiyor. Ben de oradan izliyorum. Bazen ben de ona gönderiyorum.
Evet.
Sen de izliyorsun değil mi?
İzliyorum hayatım.
İzliyorsun. <laughs>
İzliyorum. Ben seni çok zorbalıyorum zaten.
Ya beni çok zorbalıyor ya. Bazen yani çok zorbalıyor ya.
Hoşuna gidiyor yani. Ben sevdiğim, değer verdiğim insanları aynı zamanda sevgi dilim zorbalamak.
Fırtınacık kılçık der misin?
Fırtına.
Şimdi kılçığı sevdiğim kadar hiçbir şey sevmiyorum biliyor musun? Kıl...
Ben senin için değişebilirim. Kısım benim problemlerim var sonra işte şey. Ee... <laughs>
Ay kusacağım şimdi. <laughs> O kadar güzel uyuyorsun ki anlatamam ya. Bir kırılıyor kırılıyor yatıyor yani.
Set.
Zeynep gözlerini ve bakışlarını bu kadar iyi kullanan başka bir oyuncu görmedim. Ben söylüyorum.